Şükürler olsun, güzel bir günü yaşadık. Bugünün içerisinde hem mutluluk vardı hem hüzün vardı. Emeklerimizin boşuna gitmediğini, zayi olmadığını gördük. Allah'a hamd ettik. Türkiye Diyanet Vakfı olarak 114 ülkeden öğrencilerimizi, kardeşlerimizi getirdik. Onlar göz aydınlığıydı. Onlara gözümüz gibi baktık ve onları ilimle, beceriyle, kültürle dopdolu, mücehhez kılarak ülkelerine, yurtlarına yolcu edeceğiz. Tabii ki her ayrılış zordur. Ancak şunu biliyoruz ki bu kardeşlerimiz Türkiye'mizden, Türkiye Diyanet Vakfımızdan almış oldukları eğitimlerle gittikleri ülkelerde hem Türkiye'mizi hem vakfımızı en iyi bir şekilde temsil edecekler ve bizim gönüllü elçilerimiz olacaklar. Türkiye Diyanet Vakfı şuna inanmıştır. İyilikle yeryüzü değişecek. İyiliğin hakimiyeti için de eğitim şarttır. Dolayısıyla iyilikle ve eğitimle dünyayı değiştirmeye talip olan bir vakıfız. Mezuniyet günümüz hayırlara vesile olsun. Nice mezuniyet günlerine, nice mezun edeceğimiz hayırlı nesillere kavuşmak ve onlarla tekrar görüşmek üzere. Herkese saygı, selam ve hürmetlerimi arz ediyorum.